Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine tam kadro sizlerle beraberiz. Bir yanımda Onur, bir yanımda Sungur. Bugün çok önemli bir maç var, Galatasaray Trabzonspor maçı ama ben maçtan önce bir şeye değinmek istiyorum. Ee, Zaniolo dün gitti, Aston Villa'da açıkladı. Benim bir içim yandı açıkçası. Kral, depremden sonra geldin. Depremzede Muhammed Emin ve ailesi için on yedi numarayı da aldın. Bizi de çok iyi temsil ettiğini düşünüyorum. Tam bir ay önce de e, imza töreni yaptık. O zaman yapamamıştık. Meğersem veda imzasıymış. İşte koca kışı atlatırsın. Öyle bir söz var ya, koca kışı atlatırsın. Tam çiçek açacakken dolu vurmuş gibidir hayat. Ve futbolda fena halde hayata benzer. Her zaman kalbimizdesin. Seni çok seviyorum.
Hakim Ziyech dedi ki sen öleceksin kardeş.
Her zaman çok seviyorum. Bizi gururlandır. Premier Lig'de bizi gururlandırmaya devam et. Şimdi maçımıza geçelim.
Ömer iyi çocuktu.
Ben mi duygulandım? Ben mi duygulandım?
Öleceksin, yüz değiştireceksin. Başka bir şekilde geri döneceksin kardeş.
Sen öleceksin ki biz yaşayalım.
Evet, evet, evet.
Evet Sungur, bugün maç ne olur sence? Trabzon nasıl bir takım? Galatasaray yenebilir mi?
Şimdi kardeşli kardeşim, şey, Galatasaraylı kardeşim, kardeşli kardeşim değil lan. Çok özür dilerim. Galatasaraylı kardeşim, öncelikle biliyorsun rakibi oğlum. Biliyorsun rakibi.
Rabbim kardeşim, ben bir şey demiyorum.
Sen de rakipsin. Trabzon da rakip. Bugün o yüzden kimsenin kazanmasını istemiyorum. Bir bir bitsin, iki iki bitsin, sıfır sıfır bitsin.
Beraberlik.
Yani rakipler puan kaybetsin. Benim gönlüm bugün beraberlikten yana. Galatasaray ev sahibi olduğu için favori ama Trabzon'da ligin başı olduğu için enteresan gelebilir. İnşallah berabere biter.
Ben de Galatasaray'ın mutlak favori olduğunu düşünüyorum. Kağıt üstünde büyük favoridir. Kendi sahasında taraftar arkasına aldığı gibi hücumlayacaktır. Galatasaray şu anda maçlarda çok tatmin etmiyor. Taraftarına da o havayı, o gazı getirmek isteyecektir. Ama ben beraberlik daha yakın olarak görüyorum. Trabzon'un puan alması bize yarar. Başarılar diliyorum kim kazanırsa, iyi olan kazansın diyorum. Videoya geçiyoruz.
Lan Trezeguet var ya, topçu topçu topçu.
Alır mı? Abdülkerim kapı. Hadi oğlum.
Trezeguet topçu.
İçeride bomboş.
Vur lan.
Geldi. Aa!
Lan niye kaçırıyorsun, niye kaçırıyorsun? Topçu değilsin.
Bomboş. Yalnız Abd Abdülkerim bunu hep yapıyor.
Ağlayarak günlüğünüze yazın.
Zagreb'de de yaptı.
Yavaş kalıyor.
Çok yavaş kalıyor harbiden.
O yüzden biz problem yaşıyoruz.
Harbiden öyle.
Abdülkerim bir kendine gelmesi lazım ya. Geçen sene böyle değildi.
Lan Trezeguet ne güzel pas attı biliyor musun?
Bastı kaçtı oldu bastı kaçtı.
Bastı kaçtı oldu diyor he.
Yetişemedi ya.
Sağlık olsun.
İşte sal dayı.
Totemi salıyorum. Bu Trabzon'un yirmi yedi numarası çöp lan. Bu, bu, bu.
Allah! Lan vur lan ona! Vur lan ona! Vur lan ona! İcardi!
Abi adam her türlü atıyor bir şekilde ya.
Ağlayın oğlum, ağlayın. La vallahi topçu ya.
Trabzon ne yaptın orada, pas yaptın iki adamla ya.
Günler güneşle bu ellerimizde söylenmedi hiç sana layık. İcardi, seni çok, seni babamdan çok seviyorum. Abi adam vallahi atıyor ya. Böyle bir golcü olamaz ya.
Siz bir gol bastı oynayın oğlum. <laughs> Hadi bir gol bastı diye mi kalkın?
Benim bir keyfim kaçtı.
Değişti. Ne Icardi değişti.
Olmadı, olmadık yerden çıktı ya.
Irz düşmanı ya.
Yani Galatasaray daha oyuna giremedi. Daha iyi oynamıyordu.
Mauro.
Ama golün çıkması kötü oldu ya.
Ama
Trabzon çünkü kontrayı iyi yakalayabilirdi.
Klas bir dokunuş yaptı.
Ya geçen sene attı. Bu sene attı.
yirmi üçüncü
Atıyor abi.
La Erden. Erden Timur. Beni dinle lan. Niye getirdin lan bunu? Başımıza bela ettin oğlum sen bunu.
Aşkın olan Alper topu buluştu.
aferin hoca.
Icardi. Tek pas.
Ya ırz düşmanı ya.
Allah!
Girecek son anda.
Çok geç kaldı.
Yalnız İcardi mükemmel bırakmadı mı?
Ya müthiş topuk pası bıraktı ya.
Icardi mükemmel düşündü.
Oğlum adamın dokunması bile sanat eseri.
İşte orada Ziyech olacağı solağına uzak koşuyor plase bitti o iş.
Ya.
İşte orada normalde Rashica olurdu. Onur.
Tabelayı aldı Rena.
Barış Alper yerine olurdu.
Lan.
Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
Alisa Icardi. Icardi'nin vuruşu.
Yapıyor da. <laughs>
Yalnız Mertens normalde yani kendi yere atar ama bir izlememiz lazım.
Penaltı mı?
Galatasaraylı oyuncuların yükseldi.
Bak Galatasaraylı bile diyor ben demeyeyim mi şimdi?
Penaltı mı?
Bakacağım da ona. Yok kendi ayağını atıyor öne doğru ya. İcardi orada kurnaz olmaya çalışmış da.
Abi faul.
Hayır.
Ama vurmamış gibi dur.
Mertens'in Mertens'in hareketi bir izle.
Kontrol etti.
Top gelirken direkt Trabzon'un önüne geç şey yapıyor. Ayağına uzatıyor. Biliyor çünkü kurnaz kurnaz.
Vuruşunu yaptı Benkovic.
Abi faul.
Oo ayağa giriyor ya.
Ayağa girmiş ki ne olursa olsun.
Kanka var da.
Pozisyon faul.
Bak bak Mertens izler mi? Kendi gidiyor adama doğru. Bilerek alıyor.
Tam top almak için ayağının önüne atıyor.
Bak penaltı olabilir ama Mertens öyle bir kurnazlık yaptı ki orada.
Trabzonlu arkadan vuruyor. O zaman Mertens'i takdir ederim. Çok güzel bir hareket.
Ben penaltı diyorum. Mertens'in ayağını almış götürmüş adam.
Topa vurmamış, Mertens'in ayağına vurmuş Trabzonlu oyuncu.
Aynen.
Net bir şekilde faul var.
A ayağını almış götürmüş ya.
Okan Buruk çıktı.
Bana da penaltı gibi geliyor ya.
Oyuncu değişikliği işareti bu arada.
Vermedi yüksek ihtimalle ya.
Hakemler size görüşeceğiz bu sene.
Angelino ceza sahasına doğru gol pozisyonu, kaleci kurtardı.
Gol. Aa!
İkinci hamle.
Aa!
Galatasaray neler kaçırıyorsun?
Bomboş. Uğurcan ne kurtarış yaptı be.
Uğurcan adamdır oğlum.
Vallahi helal olsun.
Çakır.
Mertens oğlum atın şunu. Hakeme bu golü de hakeme atın ya.
Angelino'nun tek olumlu hareket, tek olumlu hareketiydi.
Mükemmel pas. Yunus kaçırdı değil mi? Yunus geçen de bak Ljubljana maçında iki metreden kaçırdın.
Mertens lan galiba.
Yok ilk ilk topu vuran Yunus.
İlk Yunus kaçırıyor sonra Mertens.
Mertens yanında. Kerem yapıyor ortayı ceza sahasına doğru.
Gol.
Vur ona!
Vur lan!
Vur ona!
Gol mü offside
Offside,
Gol be!
offside?
offside, offside.
Offside lan. Golü yedin lan. Sen nasıl bir sığırsın lan?
Çizgide durmasa offside yok ha. Çizgide durdu.
Kaldırdı.
Net offside.
Ulan golü yedin lan golü Torreira. Tüh.
Torreira arka tarafta. Baniya. Icardi tuttu.
Aha!
Sergio da kaldı. Sergio'nun pası Bakambu.
Sergio bence kaleyi düşünmesi lazımdı.
Dokunamıyor.
Çok müsaitti.
Bakan bu da beklemedi o topu.
Çok müsaitti.
seksen beşinci dakika.
Ama Bakan bu da müsaitti.
Ha, Baniya öyle bir uyudu ki İcardi helal olsun iyi takip etti.
Galatasaray ikinci gole çok yaklaştı.
Atacak ya Galatasaray bir tane daha.
Bakambu top istedi. Cedric Bakambu. Bakambu pası Icardi'ye. Icardi karşı karşıya.
Oy.
Abi nasıl ya? Kaç oldu bu ya?
Icardi.
seksen beşinci dakika.
Çok müsait.
İşte bakan bu. Pasını verdi Icardi.
Yalnız bakan mı mükemmel bırakmadı mı?
Karşı karşıya. Icardi dışarıya atıyor.
Bugün çok şanssızız ya.
Berkan şimdi orta içeriye. Icardi!
İcardi! İcardi! Tek başına yendi ya. Trabzon'u tek başına yendi ya. Atilla Karaoğlan sana girsin lan bu. Sana girsin. Yemin ederim beni sınıyorsun. Vallahi küfretmek istemiyorum. Onu istiyorsun da küfretmeyeceğim sana. Bize yakışmaz, küfretmiyoruz.
Olağanüstü gol, olağanüstü. O kafayı vurmak.
Ümraniye maçı geldi biliyor musun aklıma?
Bak bu kafa vuruşu süperstar kafa vuruşu. Başka bir şey değil.
Offside yok. Kesinlikle katılıyorum. Ya İcardi bu işleri çok iyi yapmıyor mu? Özellikle büyük maçlarda.
Ya yapıyor canım.
Yangın
Getiriyor bunu. Harbiden yangın yeri lan. Helal olsun lan. Trabzon'u da Atilla Karaoğlan'ı da.
Icardi golü atıyor.
Tam bir süperstar.
Ali Sami
Hadi şimdi bir daha üç. Allah geliyor lan, geliyor lan, hadi lan.
sahasında Icardi.
Ah be.
Kerem'in pası.
Offside.
İcardi karşı karşıya. İcardi, Icardi, Icardi.
Söylenmedi hiç offside. Biliyordum ben de pek sevinemedim de.
Filelere giden top gol değeri kazanmıyor.
Net offside. Ama yine klas ya. Çok güzel.
Gene klası keşke hat-trick olaydı.
Çok güzel bitirdi gene. Abi vallahi yani forvet aşırı önemli bir şey ya.
doksan artı yedinci dakika. doksan artı sekiz.
Güzel.
Hakim Ziyech. Hakim Ziyech geliyor.
Kimse yerinden, çok özel bir misafirimiz olacak anons yapıldı.
Abi takım beni bitiriyor ya. Erden Timur. Oğlum dünyalar aldın doymadın lan, helal olsun lan.
Açıklanacak öyle tahmin. Ve Atilla Karaoğlan maç bitti diyor.
Evet arkadaşlar, Trabzonspor sıfır Galatasaray iki mükemmel bir maçtı. İcardi gene süperstarlığını konuşturdu. Çok güzel goller attı. Kaçırdığı da çok net bir pozisyon vardı. Ben öncelikle Galatasaray'ı sonuna kadar tebrik ederim. Bence hak edilmiş bir üç puandı. Trabzonspor Galatasaray'a karşı hiç varlık gösteremedi. Buradan e, Erden Timur seni de tebrik ederim. Kral doymuyor, getiriyor sürekli. Takımı yıldızlarla doldurdu, hala doymadı. Şimdi Hakim Ziyech gelmiş. Umarım o da Türkiye'de başarılı bir sezon geçirir. Onun özelinde e, ben Atilla Karaoğlan'a buradan bir seslenmek istiyorum. Öncelikle Atilla Karaoğlan adam değildir diyenler. Atilla Karaoğlan A, E, B, V, F, F falan diyemedim. Atilla Karaoğlan O, E diyenler. <laughs> Video like atabilir mi? Şu videoya bir like at diye gerçekten çok kötü yönettiğini düşünüyorum maçı. Penaltımızı vermedi. Penaltının olduğu pozisyonda çok, yani gözün iki metre önünde olan pozisyon. Out'tu, out'u vermedi. Bize faul yapılmış. Atağa gidiyoruz. Atağımızı kesip faulü verdi. Onun haricinde bir sürü hatası var. Mertens'in omuz omuza olan mücadelesinde faul verdi. Ben kesinlikle art niyetli yaklaştığını düşünüyorum bugün Galatasaray'a karşı. Küfretmek istemiyorum ama hakem hakem değilsin Atilla Karaoğlan. Evine git, cipsini çerezini al, maçları öyle izle oğlum. Sahaya gelme bir daha.
Şimdi sözü Onur'a bırakmak istiyorum.
Galatasaray'ı tebrik ederim. Önemli olan üç puan aldı. Trabzonspor tehlike çanları çalıyor. Orta sıralar, orta sıraların belki de daha altında bitirir. Rezalet bir takımdı. Galatasaray yapması gerekeni yaptı. Seyir zevki e, olarak bence yetersiz bir maçtı. Çok fazla tatmin ettiğini düşünmüyorum Galatasaraylılar hariç. Onun haricinde İcardi söylemeye gerek yok. Tam bir forvet. Yani artık ona bir şey söylemeye gerek yok. İcardi, İcardi yani. Onun haricinde ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Galatasaray önemli olanı aldı. Hakem yorumum bence de penaltıyı es geçti. Müdahale vardı. Nasıl yorumladı? Ben dedim bir Mertens'in kurnazlığı falan vardı ama ne olursa olsun yine de penaltıyı gerektiren bir pozisyondu bence. Onun haricinde e, sarı kartlar falan birazcık belki yanlış olabilir ama bilmiyorum. Yan, illa ki o yanlışlar oluyor yani sarı kart muhabbetleri. Onun, Trabzon'a da oluyor, Galatasaray'a da, herkese oluyor. Çok önemli olduğunu zannetmiyorum. Onun haricinde önemli olan üç puan aldı. Oyun olarak bence iki takım da hala tam yüzde yüzünde değil ama gelecektir diye düşünüyorum. Tebrikler Galatasaray. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce maçın adamı kimdi? Sizce belli zaten maçın adamını ne, ne de soruyorsam ama yine de yazın bir İcardi sevginizi görelim yorumlarda. Hakim Ziyech de hayırlı olsun. Görüşürüz arkadaşlar.